أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhu saadetleri için, Ehli Beyt'in, ashab-ı kiramın, enbiya-i izamın, nebiler silsilesinin ervah-ı tayyibeleri için, bir cümle evliyaullah'ın, ulema-i kiramın, şühedanın aziz mübarek ruhları için, cümlemizin ahirete göçmüş, başta anne baba olmak üzere abu ecdadımızın, bütün geçmişlerimizin hakkına girmiş olduğumuz ölmüş insanların ruhları için, sel ve yangın felaketinde kaybettiğimiz kardeşlerimizin ruhları için, Ahirete göçmüş bir cümle ehli imanın ervahı için, dinimizin, imanımızın, vatanımızın, milletimizin, devletimizin ve ümmet Muhammed'in selameti için, alem-i İslam'ın dirlik, birlik ve düzeni, tüm insanlığın kurtuluşu, mazlumların kurtuluşu için dualarımızın kabulü niyaz, Allah rızası için birer Fatiha, üçer İhlas-ı Şerif okuyalım inşallah. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah, sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala. Çok kıymetli müminler, değerli cemaatimiz, Cenab-ı Allah gecemizi mübarek eylesin. Kılmış olduğumuz akşam namazımızı, dualarımızı, ibadetlerimizi kabul eylesin. Bizleri tekrar bir asr-ı saadet sohbetinde İmam Gazali Hazretlerinin gönlünden derlediği, bizlere sunduğu bu mübarek sohbet ortamında camimizde bizi bir araya getiren, razı olduğu bir yerde bizi buluşturan Rabbimize hamdü senalar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme de salat ve selam olsun. Bugün kısa sohbetimizin konusu emanet ve tevbe. Allah'ın salat ve selamı onun üzerine olsun. Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurur. Benim ahlakıma tabi olmayan ve bana salatu selam göndermeyen cennetin yolunu şaşırmıştır. Benim ahlakıma tabi olmayan, yaptığı zaman Peygamberimiz Aleyhisselam'a aykırı bir davranış ortaya koyan ve bana salatu selam göndermeyenin, peygamberini hatırlamayanın, dinini, kitabını ona öğretene bir selam göndermeyenin cennetin yolunu şaşırmıştır.
Emanet kelimesi em aslından alınmaktadır. Em, emin olmak, korku ve endişe ihtimali bulunmamak demektir. Emanete riayet edilen yerde hakkın yenilmesi asla düşünülmez. Bir yerde emanete riayet varsa orada hakka, hukuka riayet vardır. Asla adaletsizlik yoktur, adalet vardır. Emanetin zıttı hıyanettir. Bu da noksanlık, eksiklik manasına gelen hayın kökünden gelmektedir. Çünkü bir hususta birisine hıyanet edilirse orada bir noksanlık peyda olmuş ve orada bir adaletsizlik olmuştur. O insana hıyanet edilmiş olmuştur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar ki, hileci ve hain kişi finnar, cehennemdedir. Dikkat buyurun. Hileci, hile yapıyor, aldatıyor, insanların gözünü boyuyor. Bu kişi ve hain, zulmeden, adaletsizlik yapan iki kişi arasında hak etmediğine tanıdığı diye, akrabası diye görev veren, o mazluma zulmeden cehennemdedir buyuruyor Allah Resulü. Yani torpil. İslam'da torpil haramdır. Torpille bir işe giren haram kazancı vardır. O torpili yapan şahıs o kişiye, diğer oraya layık insanlara zulmetmiştir. O kişi hain, o mazlum, o torpil yapan kişi de büyük bir günahkardır. Allah muhafaza. Kim insanlarla yaptığı alışveriş ve muamelede onlara zulmetmez, konuştuğu zaman yalan söylemezse onun insanlığı kemale ermiş, adaleti zahir olmuş ve kardeşliği vacip olmuştur. O insanla kardeş olun diyor. Çünkü o adaletli ve insanlığı kemale ermiş biridir buyuruyor Peygamberimiz. Bedevi yani göçebe bir Arap bir kabileyi methederek şöyle der: Emaneti korumaya çok düşkündürler. Kendilerine bırakılan emanete zulmetmezler, hıyanet etmezler, zimmetlerine geçirmezler, Müslümana hürmette kusur etmezler. Kendilerine bırakılan emanet asla zayi olmaz. Onlar ümmetin en hayırlısıdırlar. Yani Ümmet-i Muhammed'in en hayırlısı kimlermiş? İşte aldığı emaneti, hem aldığı vazifede emanet, aldığı emanet de bir emanet. Bunu koruyan, kollayan, zayi etmeyen, onun haberi olmadan kullanmayan ümmetin en hayırlıları. İmam Gazali Hazretleri buyurur ki, bu göçebe Arap'ın methettiği insanlar kaybolup gittiler. Tarih kaç biliyor musunuz? 1000. Bu kitap 1000 sene önce yazıldı. 1000 sene önce bile bu insanlar diyor kaybolup gitti. Birisi soruyor Hazreti Ali radıyallahu anh'a, ya Ali, Ebu Bekir ve Ömer zamanında hiçbir fitne yoktu. Müslümanın Müslümana canına kastettiği asla vaki olmadı. Ama ne oldu da Osman'ın ve senin döneminde kan dökülmeye başladı? Ne oldu da ya Ali ümmetin arasına fitne fesat geldi? Hazreti Ali Efendimiz buyurdu ki, çünkü Ebu Bekir ve Ömer'in yanında Osman ve Ali gibi adamlar vardı. Şimdi bizim gibi, bizim yanımızda sizin gibi adamlar olduğundan dolayı ümmet bu halde dedi. Ya, sen Osman olamazsan, Ali olamazsan bu hale düşersin diyor yani. Ebu Bekir, Ömer kaybolup gitti. Onlar gibi insan olunamıyor. Osman gibi, Ali gibi Müslümanlar mazlum, Müslümanlar sahipsiz, aziz müminler. İşte ta 1000 yılında İmam Gazali diyor ki, bu göçebe Arap'ın methettiği Müslümanlar diyor kalmadı. Kalmadı. Biz bu zamanda sadece elbise içinde kurt görüyoruz. Aman ya Rabbi. Kurtlaşmış, canavarlaşmış insan görüyoruz diyor. Nitekim şair şöyle der. İnsan karşılaştıklarından kime güvensin? Doğrular doğru arkadaşı nereden edinsin? Çoğunlukla olmuştur bu insanlar, üzerleri elbiseli birer canavar.
Başka bir şair şöyle der: Kayboldular ölünce denen haklarında, ne olur çıksalardı yer yarılsa da. İşte hadis-i şerif burada söylenmeli. Zaman gelecek, yerin altı yerin üstünden değerli olacak. Yerin altına baktığımız zaman hep evliyaullah, şüheda, yerin üstünde İslam var. Behlül Dana Hazretleri Halife Harun Reşid'e sorar. Ey halife der, yerin altında ne var? Yerin üstünde ne var? Gökyüzünde ne var der. Harun Reşit der ki, ya Behlül, bunu bilmeyecek ne var? Yerin altında ölüler var. Yeryüzünde canlılar var. Gökyüzünde de uçan kuşlar var. Ey Harun Reşit, öyle değil. Yerin altında pişmanlıklar var. Eyvahlar var. Keşkeler var. Yerin üstünde ihanet var. Zulüm var. Yerin gökyüzünde ise arşa uzanan dualar var buyurur. Biz aşağıda ölüler mi var zannediyoruz? Aşağıda pişmanlıklarla boğulan nice insanlar var. Yeryüzünde isyan, ihanet. Şöyle baktığınız zaman aziz müminler, şu Bulgurlu Caddesi'nde kimin evladı, kimin kızı Müslüman diyebiliyor musunuz? Şöyle kılığına, kıyafetine baktığınız zaman. Müslümanın kızı parmağına bir oje sürüyor, bir hafta duruyor. O oje olunca abdest mi olur? Boy abdesti mi olur? Bu Müslümanın kızı affedersiniz cünüp cünüp gezerse ayak bastığı yerde bereket mi olur? Müslümanın evladının kolu bacağı dövme içerisinde oradan abdest mi geçer? Su, gusül abdest geçer. İşte aziz müminler, şu sohbette anlatılanlara iyi kulak vermeliyiz. Allah ondan razı olsun. Huzeyfe radıyallahu anh'ın naklettiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Öyle bir zaman gelecek ki emanete riayet kalkacak. İnsanlar alışverişlerinde birbirlerine güvenmeyecekler. Emanet sahibine teslim edilmeyecek. Kazara birisi bir emaneti birisine teslim etse falan ailede emanete riayet eden birisi varmış diyecekler.
O kadar numune insan kalacak emanete riayet eden. Ey kardeşim diyor İmam Gazali Hazretleri, ayetler ve hadisler gösteriyor ki emanete riayet kalkacak. Sen diyor aman ha halini muhafaza et de güvenilir insan ol diyor. Tevbe ile alakalı buyuruyor ki İmam Gazali Hazretleri, ayet ve hadisle sabittir ki kötü huyları terk etmek ve güzel ahlaklı olmak vaciptir. Şanı yüce olan Allah buyurur ki, hepiniz Allah'a tevbe edin, kötü huylarınızı terk edin, iyi ahlaklı olun ey müminler, ta ki korktuğunuzdan emin, umduğunuza nail olasınız. Nur Suresi 31. Bu ayet umuma emirdir. Tüm Müslümanlara umumi bir topluca emirdir. Buna göre kim olursa olsun bütün müminlerin kötü huylarını eğer varsa terk etmeleri ve güzel huylarla benzemeleri, bezenmeleri vaciptir. Peygamberimiz buyuruyor ki, tevbe edip kötü huylarını terk eden Allah'ın dostudur. Ne güzel. Tevbe edip kötü huylarını terk eden günahkar hiç günah işlememiş gibidir. Cuma hutbelerinde okur hocalar. Ettaibu minezzembi kemellâ zembele. Ey müminler, günahına tevbe edenler o günahı hiç işlememiş gibidir. Siliyor Allah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar ki, Allah mümin kulun kötü huylarını terk etmesine şu kişiden daha çok sevinir ki, yanında yiyeceği olduğu halde çölde yolculuğa çıkar. Bir ara konaklar ve başını yere kor, uyur kalır. Fakat uyanınca azığının, devesinin kaybolduğunu görür. Sağa sola arar, açlıktan ve susuzluktan bitkin bir halde gelir ve kendi kendine şöyle der: bari gideyim, yiyeceğimi kaybettiğim yere varıp yine biraz dinleneyim der. Başını kolu üzerine koyarak Ölme niyetiyle yatar ve uyur. Fakat uyandığında bakar ki ansızın devesi başına gelmiş. İşte Allah bu mümin ne kadar çok seviniyorsa tevbe edip kötü huylarını terk eden Müslümandan sevinci Allah'ın daha çok olur buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Şunlarla tamamlayalım. Rivayet edilir ki Allah Celle Celaluhu Hazreti Adem'in tevbesini kabul buyurduğu zaman bütün melekler onu tebrik ettiler Adem Aleyhisselam'ı. Bu arada Cebrail ve Mikail aleyhisselam geldiler ve dediler ki Adem Aleyhisselam'a, gözün aydın, Allah tevbeni kabul etti. Adem Aleyhisselam buyurdu ki, tevbem kabul edildi. Şimdi bundan sonra nerede oturacağımı öğrenebilir miyim? Bunun üzerine şanı yüce olan Allah şöyle vahiy buyurdu. Ey Adem! Nesline, Adem oğluna miras olarak zahmet ve güçlük bıraktın. Ben de onlara tevbeyi bıraktım. Kim beni çağırırsa onun çağrısına mukabele ederim, karşılık veririm. Nitekim senin çağrına mukabele ettim. Kim benden af dilerse cimrilik etmem. İstediği affı veririm. Çünkü ben kullarıma çok yakınım. Onların çağrısına icabet ederim. Günahlarına tevbe ederek kötü huylarını terk edenleri kabirlerinden sevinç içerisinde ve güle oynaya kaldırırım. Hadis-i şerife bakın. Bir kul günahına tevbe edip terk ettiği zaman kabrinden neşe içerisinde ve güle oynaya kalkıyor. Kötü huyları terk ederek güzel huylara bezenenlerin duası her zaman makbuldür. Peygamberimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, Allah gece günah işleyenin gündüz tevbe ederek bu kötü huyundan vazgeçmesini bekler.
Gündüz günah işleyenin de gece tevbe etmesini ve bu kötü huydan vazgeçmesini bekler. Bu güneş batıdan doğuncaya kadar devam eder. Kıyamet sabahına kadar Allah gündüz bekliyor. Ne için? Gece günah işleyenlerini affetmek için. Gece bekliyor. Ne için? Gündüz günah işleyenleri affetmek için. Yani günün her saatinde Hazreti Allah bizim ona yönelmemizi bekliyor. Efendim, Allah bizi evvela güvenilir Müslüman eylesin. Emanete riayet eden, hıyanetten, her türlü torpilden, adaletsizlikten korunanlardan eylesin. Allah bize tevbe-i nasuh nasip eylesin. Kendisine her an tevbe edenlerden, tevbesi kabul edilen bahtiyarlardan eylesin. Cenab-ı Allah cümlemizi inşallah burada anlatılan sohbeti hayatına güzelce yansıtanlardan, sohbet ehli, Kur'an ehli, sünnet ehli, hayırlı ümmetlerden olabilmeyi Allah bize ve neslimize nasip eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Gecemiz mübarek olsun. Lillahi Teala'l Fatiha. Efendim Allah kabul eylesin.